İşte Analiz programı olarak Hatay'da Tutar Eczanesi'ne konuk olduk ve yanımızda Osman Bey var. Osman Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Osman Tutar. Akademik hayatıma Sofya Medikal Üniversitesi'nde başladım. yirmi sekiz yaşındayım ve Anadolu Üniversitesi'nde eğitimimi tamamladım. üç yıllık bir eczacıyım. Kendi eczanem var ve serbest eczacılık yapıyorum. İşimi de severek yapıyorum.
İnternet üzerinden yapılan ilaç temini hakkında neler söylemek istersiniz?
Eczacılık sadece ilaç satmak değildir. İlacı doğru bir şekilde muhafaza edip ulaştırmaktır. İnternetten aldığımız ilaçların muhafaza koşullarını bilemeyiz, saklama koşullarını bilemeyiz. Biz eczanede sadece hastalara ilaç satmıyoruz. Bunun danışmanlığını da yapıyoruz. Aynı zamanda ısı nem cihazlarımız var. İlaçları en doğru koşullarda muhafaza edip hastaya ulaştırıyoruz. Ama internetten aldığınız ilaçların hangi koşullarda muhafaza edildiğini bilemezsiniz. Bizim eczane depolarından gel- gelen ilaçlarda kuryelerimiz özel olarak çalışıyor. Transport araçlarında dahi ısı nem cihazlarımız var ve en doğru koşullarda ilacı temin ediyoruz. Ama internette bu olmuyor maalesef.
Orijinal ilaçla muadil ilaç arasındaki farklar nelerdir?
Muadil ilaç yanlış ilaç değildir. Evet, halkta böyle bir yanlış bir algı var. Bir ilacı beş tane firma üretiyor. Doktor da o an aklına ilk hangisi geldiyse onu yazıyor. Yani doktorun yazdığı doğru, diğerleri yanlış anlamına gelmiyor bu. Aklına o an o gelmiştir, onu yazmıştır. Burada önemli olan ilacın etken maddesi ve aynı etken maddeyi aynı dozda içermesi. Yani eczacının size bir ilacın muadili veriyor, veriyorsa ona güvenmeniz gerekiyor. Kesinlikle yanlış bir ilaç değildir. İkisi de Sağlık Bakanlığı onaylıdır. Orijinal ilaç da muadil ilaç da Sağlık Bakanlığı onaylı bir şekilde zaten eczanelerimizde gelir. Sadece üreten firma farklılığı vardır. Bir tanesini Almanya üretir, diğerini Fransa üretir. Tek farklılık bu.
İkinci el ilaç temini hakkında neler söylemek istersiniz?
İkinci ilaç temini konusunda açıkçası ciddi şüphelerimiz var. Çünkü ikinci ilaç temin etmede ilacın hangi koşullarda saklandığını bilemeyiz. Yine bu çok ciddi bir sıkıntı. Sonuçta ilaç en doğru koşullarda muhafaza edilip hastaya ulaştırılması gerekiyor. O yüzden bu konuyu riske edemeyeceğimiz için tavsiye etmiyorum.
Son dönemlerde artış gösteren bitkisel ilaç kullanımı konusunda neler düşünüyorsunuz?
Bitkisel ürünlerin zararı yoktur diye bir şey diyemeyiz kesinlikle. Bitkisel ürünler maalesef Sağlık Bakanlığı onaylı ürünler olmadığı için içeriği, dozajı hakkında hiçbir şey söyleyemiyoruz. Bitkisel ürünlerin yararı ve zararı konusuna gelirsek eczanedeki ürünlerin birçoğu da bitkisel bitkilerden elde ediliyor bu arada. Yani örneğin aspirinin etken maddesi salisilik asit, onu da söğüt ağacından elde ediyoruz. Ama bunun dozajını yine eczacı belirlemeli ya da doktor veya eczacı danışmanlığında bu ilaçlar kullanılmalı. Zaten bunların da üzerinde sadece gıda takviyesidir yazar, ilaç değildir yazar. Buradan da anlayabiliriz.
Gıda takviyelerinin marketlerde satışı konusunda düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Gıda takviyelerinin marketlerde satılması maalesef yapılan belki de en büyük yanlış. Güzel bir sağlık sistemimiz var ama gıda takviyesinin ilaçların da olduğu gibi bu konunun uzmanı her zaman için eczacıdır. Yani marketlerde ilaç hakkında bilgiye ulaşamazsınız. İlaç hakkında en doğru bilgiyi her zaman için eczacınızdan alırsınız. Ve marketlerde satılan ilaçların onayı da olmadığı için içeriğinin, dozajının ve saflığı hakkında herhangi bir bilgiye sahip olamazsınız. Sadece o ilacı alırsınız, kullanırsınız ve sonuçlarını bilemezsiniz, ne olacağını da bilemezsiniz. Ama eczaneden aldığınız ilaç hakkında eczacınız her zaman arkasındadır. Size gerekli bilgiyi de verir. Herhangi bir yan etki olması durumunda da yine desteği eczaneden görürsünüz.
Başka ülkelerde var olan zincir eczaneler konusunda neler düşünüyorsunuz?
Zincir eczaneler maalesef evet büyük bir sıkıntı. Bunun Türkiye gibi ülkelerde uygulanması pek de mümkün gözükmüyor ve eczacılara bir haksızlık olacağını düşünüyorum bunun yapılması durumunda. Sonuçta mesleği eczacılar fakültede okuyor, mesleği icra ediyor. Zincir eczane açmak en başta eczacılara çok büyük bir haksızlık olur. Ayrıca zincir eczaneler maalesef e, halkın ilaçları biraz daha şuursuzca kullanmasına sebep olabilir. Biz sonuçta eczanelerde doğru ilaç danışmanlığı veriyoruz. Ama zincir eczaneler açılması durumunda maalesef halk ilaçlar hakkında pek de fazla bilgi edinemeyip kendi bilgileri doğrultusunda ilaç kullanacak. Bu da birçok sıkıntıya yol açabilir maalesef.
Aşılama çalışmaları hakkında halkımıza iletmek istediğiniz bir mesaj var mı?
Aşılama programı hakkında düşüncelerim pozitif. Bence iyi gidiyoruz. Süreci de diğer ülkelere göre hızlı yönettiğimizi düşünüyorum. En azından güzel seviyedeyiz. Burada halkımızın biraz daha sağduyulu olmasını istiyorum. Sonuçta bizi virüsten koruyacak en önemli şey aşı. Tüm halkımızı aşı olmaya davet ediyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.